Zülal Kalkandelen'in köşe yazısı. Başlık, ne yaşam tarzı kaldı ne de yaşam hakkı. Aynı haftada yaşanan üç olay. Bursa'nın Yıldırım ilçesindeki Celalettin Ökten İmam Hatip Ortaokulu Müdürü Ergin Kaya Kırbıyık, bir veli toplantısında, şort giyen öğrenciye de başını örtmeyen öğrenciye de karışırız, dedi. Amasya'da turizm işletmecileri ardı ardına kapanırken, yetmiş yıllık Ali Kaya Restoran'da kepenk indirdi. Turizmciler, son yıllarda içki ruhsatı alamamaktan ve içkili işletmelerin teker teker kapanmasından dolayı Amasya Valisi Yılmaz Doruk'un tutumunu eleştirirken, geçen hafta T Ü G V A, İ H H, Ensar Vakfı gibi iktidara yakın oluşumların aralarında olduğu Gönüllü Kuruluşlar Birliği, GÖK bir. İçkili mekanların Amasya'nın manevi atmosferine zarar verdiğini savunarak kapatılmalarını istedi. Diyarbakır'da C H P İstanbul Milletvekili ve eski Diyarbakır Baro Başkanı Tahir Elçi'nin eşi Türkan Elçi'nin ailesine ait olan bir kafe ve karşısındaki işletmeye, kıyafeti açık kadınların geldiği ve müzik çalındığı gerekçesiyle üç el yapımı patlayıcı ve silahla saldırı düzenlendi. Saldırıyı düzenledikleri tespit edilen üç kişi önce tutuklandı, bir ay sonra serbest kalınca bu hafta aynı kafeye geldiler ve bu sokağa açık giyinen kadınların gelmesini istemediklerini söyleyerek tehditler savurdular, tartışmanın ardından kafe çalışanlarına saldırdılar. Bunlar birbiri ile ilgisiz olaylar mıdır? Hayır. Gericilik kol geziyor. Türkiye'nin batısından doğusuna, kuzeyinden güneyine dört bir yanında gericilik kol geziyor. Bu olayların hiçbiri ülkenin genelinde yükselen iktidar destekli yobazlıktan bağımsız değildir. A K P'li Cumhurbaşkanı'nın yerel seçimlerden önceki sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde, kimsenin hayat tarzına, yaşayışına, inancına karışmadık. Nefes alamayacaksınız, diyerek güya kadınları oy vermeye ikna edebileceklerini sanıyorlar, dediği Türkiye, gerçekte kadınların dinci gericiliğin pençesine atılarak her alanda sindirilmeye çalışıldığı bir ülkedir. Herhangi bir şey söyleyerek kadınları ikna etmeye çalışmaya gerek yoktur. Çünkü yaratılan baskıyı evde, sokakta, işte, okulda, her yerde olanca ağırlığıyla ilk hissedenler kadınlardır. İçinde bulunduğumuz ortam öylesine havasız ki burada nefes almakta zorlananlara, o kesif kokular yayan ortamı her gün deneyimleyenlere, nefessiz kalacaksınız, demek de zaten trajikomiktir. Yıkıcı bir suskunluk bu. Türkiye'deki temel sorun, Cumhuriyet devriminin en önemli sacayaklarından biri olan laikliğin siyaset sahnesinde siyasal İslam'a karşı güçlü bir şekilde savunulmamasıdır. Sözünü ettiğim vahim olaylar olurken bunları ülkenin gündemi yapmayanlar ve seçim için baskı yaratmayanlar sorundur.
Herkesin yaşam tarzına karışan, her konuya müdahale eden A K P iktidarının bu yalanıyla yüzleştirilememesinin nedeni, laikliği ağzına almaktan korkan, içkili lokantaları, kapalı olmayan kadınları savunursak dindar kesimden ve sağdan oy alamayız, diye düşünen siyasetçilerdir. Dinci sağın havuzuna olta atan sahte demokratların yıkıcı suskunluğu, azgın gericileri cesaretlendirmeye yeten başlıca nedendir. Bu durumda demokratik toplum örgütlerinin sesini yükseltmesinden ve yurttaşların anayasada var olan demokratik protesto hakkını kullanmasından başka yol yoktur. Siyaset sahnesinde koltuk kapmaca yarışına kapılıp halkın sesini duymayanlar Cumhuriyet devrimini savunmaz. Bu yazı Zülal Kalkandelen'in köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız, abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmanız ücretsiz olarak sürdürdüğümüz yayınlarımızı devam ettirebilmemiz için çok önemli. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz.